Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni horoz aldım. Onu göstereceğim. Hem de şu civcivlerimi bir göstereyim dedim. Gel gel. Artık bunların ışıklarını söktüm. Çünkü ele avuca sığmıyorlar. Bakayım. Şöyle. Gel gel gel. Şöyle şu kendime bıraktığım horoz. Şunu siz izlerken yanına da kendi çok güzel bir tavuk. Böyle gri olacak. Eve kaçıyorlar. Bugün çıkardım ampullerini, çok yakıyor çünkü. Evet arkadaşlar, şu kümesi kapayalım. Şimdi asıl konumuza gelelim. Öyle etrafı göz. Artık bu hafta toparlanmaya başlayacağım arkadaşlar. Buraları çok dağınık. Toparlanmaya burada bir sürü tahtam var yine. Bir kümes daha, güvercin kümesi yapabilirim. Daha bugün yeni söktüm. Bakın ampul burada. Evet arkadaşlar, bu kümesi de göstereyim. Böyle. Durun bir flaşı açalım. Heh. Şöyle. Burayı büyük bir ihtimal bu yeni aldığım horozla eş alacağım. Onu koyacağım. Ama şimdilik şuraya liderlik yapacak horoz. Şuraya yemliğimiz. Evet arkadaşlar, yeni top toparlanmaya başlıyoruz. Evet, şimdi asıl konumuza gelelim. Kümesimiz. Böyle bir alanım. Şöyle bir çekeyim. Şöyle bir alan. Kendime hobi yeri yaptım. Evet arkadaşlar, şurada. Asıl yeni konumuza gelelim. Aziz Allah. Ezandan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şimdi devam edebiliriz. Asıl konumuz bugün yeni ırk aldım. Evet, gösteriyorum. Dın. Evet, yeşillik attım. Yemini suyunu koymadım. Daha yeni aldım. Hazır mısınız? İlk şu kırmızıla ay yıldızımı dım. Tam şurada yeni bir horoz. Ne horozu? Tabii ki de İspenç horozu. Bakın arkadaşlar, yeni bir horoz aldım. Şimdilik idaretten bir böyle bir tünek yaptım. Birkaç yarın yapacağım. Daha güzelini şuraya kadar. Şu tahta şöyle gelecek. Tıkır tıkır. Buraya da bir tane yapacağım. O da gezmelik alan kalacak. Şöyle. Şöyle güzel bir ispenç horozu. Evet.
Hadi. Tüneyine çık. Bunun adını Tek Tabanca Hüseyin koyacağım. Tek tabanca. Şimdi birkaç hafta böyle tek tabanca. Hem biraz kızgınlaşır. Daha çok genç horoz, altı yedi aylık. Daha yeni ötmeye başlamış. Yani arkadaşımdan aldım, o kellerden yedi tane verdim. Aldım bunun. O tavuğunu da ayarlayabilirsem ayarlayacağım ve tavuk da alacağım. Şimdilik tek tabanca Hüseyin'imiz burada. Çok altın renginde böyle. Yeni tüy değiştirme zamanı, bir de öbür horoz dövmüş biraz. Çok güzel böyle grili mırili. Bekleyin arkadaşlar, kusura bakmayın. Horozu alalım. Böyle. Tek tabanca Hüseyin geç. Tüneyine. Çok kızdı. Evet arkadaşlar. Artık birkaç hafta sonra bunu alıştıracağım. Evet arkadaşlar, alıştıracağım bunu. Salmayacağım buraları tavuklar büyüyene kadar. Tavukları alıştıracağım. Ulan tek tabanca Hüseyin, şu göğsünün rengi çok güzel. Bey. Çok güzel hayvan ya. yedi tane verdim. O da tanıdık diye. Şimdi arkadaşlar bir çift Arap yavru alacağım oradan. Ya da bango da alabilirim. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geleyim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.